Arkadaşlar merhaba. Şimdi size fiilimsiler, diğer adıyla eylemsiler konusunu anlatmaya çalışacağım. Çok uzun bir konu değil. Başlayalım. Öncelikle fiilimsi, diğer adıyla eylemsi nedir? Burada arkadaşlar bir açıklama ihtiyacı hissediyorum. İnternette pek çok tanım var ancak tanımlar birbirinin dönüştürülmüş hali ve çok da açıkçası anlamlı değil. Elimdeki kitaplardaki tanımlar da çok doyurucu değildi. Zeynep Korkmaz, Profesör Doktor Zeynep Korkmaz'ın Gramer Terimleri Sözlüğü'nde açıkçası daha anlamlı gelen, bana daha anlamlı gelen bir tanım buldum. Öncelikle o tanımdan başlayalım. Neymiş Zeynep Korkmaz'a göre fiilimsi ya da eylemsi? Fiil kök ve gövdelerinden belirli eklerle türetilen ancak şahıs ekleri alarak çekime girmediği için yargı bildirmeyen bitmemiş fiillere eylemsi diyormuşuz. Üçe ayırıyoruz arkadaşlar fiilimsileri. İsim fiiller, ad eylemler, sıfat fiiller, ortaçlar, zarf fiiller, ulaç ve yani bağ eylemler. Şimdi isim fiillerle devam ediyoruz. İsim fiil, ad eylem. Ekleri nelerdir? Mak, mek, ış, iş, uş, üş, mame ya da yaygın şifrelenmiş haliyle mayışmak. Ne oluyor? Yani bu mak, mek, ış, iş, uş, üş, mame fiillere gelerek, fiil kök ya da gövdelerine gelerek onları isimleştiriyor arkadaşlar. İsim fiil ekleri geldikleri fiil kök ve gövdelerini isimleştiriyor. Örneklere bakalım. Çocukların gülüşü yorgunluğumu unutturdu. Bakın gülmekten gülüş olmuş, isimleşmiş. Neden bana inanmak istemiyorsun? Bakın inanmak, eylem, eylemin adı olmuş. İnanmak. Dedemden kalma tarlaları gezdim dün. Kalmaktan kalma isimleşmiş. Benimle çalışmaya gelir misin? Bakın çalışmaktan çalışma, sonra da yönelme hali eki almış. Bu saatte yürüyüşe çıkılır mı? Yürümekten yürüyüş. Orada tabii iki ünlü arasındaki y kaynaştırma ünsüzü. Ve yönelme eki hali almış. Hali eki almış. Gülmek sıkıntılarımı hafifletiyor. Burada da eylemin adı olmuş mekmak ekini alan fiil. Devam ediyoruz. Dikkat etmemiz gereken iki yer var. İlk dikkat şudur. İsim fiil ekleriyle türetilen bazı sözcükler isim fiil özelliğini kaybedip kalıplaşarak kalıcı bir nesne yahut kavram ismi olabiliyorlar.
Bu isimleri isim fiil eki olarak sayamıyoruz. Pardon, bu ekleri isim fiil eki olarak sayamıyoruz. Burası arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir konu. Bakın kaymak, ekmek, çakmak, dolma, kavurma, gözleme, sarma. Artık bu eylemlere eklenen bu ekler isim fiil eki olarak kabul edilmiyormuş. Çünkü kalıplaşmışlar. Yani artık yeni bir nesnenin ya da kavramın adı olmuşlar. Buna dikkat ediyoruz. Diğer bir dikkat edeceğimiz nokta da şudur. Olumsuzluk eki olan mame ile isim fiil eki olan mame'yi kesinlikle karıştırmıyoruz. Örnekleri inceleyelim. Bu sorunu nasıl çözeceğimi düşünmedim. Düşünmedim. Bakın burada bir M var. Düşünmek, M, düşünmemek, D ve M harfi eki. Arkadaşlar burada görüldüğü üzere düşünmek eyleminden sonra gelen M olumsuzluk ekidir. Olumsuz anlam katmıştır. Sonra M'den sonra görülen geçmiş zaman eki olan D gelmiştir. Sonra da birinci tekil kişi eki olan M, M gelmiştir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Zaten anlamdan anlaşılacağı üzere olumsuzluk eki olan ma, m eklendiği eyleme olumsuz anlam katıyor. Yahut şöyle düşünebilirsiniz. Cümlenin yüklemi yapıyor. Zaten cümlenin yüklemi oluyorlar. Bir diğer örneğimiz şu. Bu gürültüde düşünmem çok zor. Dikkat ederseniz buradaki düşünmem kelimesindeki m kesinlikle düşünmek eylemine olumsuz bir anlam katmamış. Onu tamamen isimleştirmiştir. Sonraki düşünmeden sonraki m de iyelik ekidir. Birinci tekil kişi iyelik ekidir. Sıfat fiil yani ortaçlarla devam ediyoruz. Ekleri şunlardır. An, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, dık, dik, duk, dük, tık, tik, tuk, tük, ecek, acak, mış, miş, muş, müş. Şifrelenmiş hali biliyorsunuz şöyle. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Yani anası mezar dikecekmiş şeklinde şifreleyebiliyoruz. Örneklere bakalım. İşleyen demir ışıldar. İşleyen an ekinin türevini almış. Gülünesi Aşklar Milan Kundera'nın kitabıdır. Gülünesi. Dönülmez akşamın ufkundayız. Dönülmez. Akar sularımızı temiz tutmalıyız. Akar. Tanıdık insanları arada aramalıyız. Tanıdık. Dık ekini almış. Yapılacak işleri bugünlük bitirdim. Yapılacak acak ekini almış. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Müş. Burada kırmızı yazılı kelimelere dikkat ederseniz bu kelimelerin tamamı arkadaşlar sıfattır. Niteleme sıfatıdır. Demek ki neymiş? Sıfat fiil eki alan fiil kök ya da gövdeleri cümlede, bulundukları cümlede sıfat görevinde kullanılabiliyorlarmış.
Bakın burada da dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Oraya bakalım. İlk dikkat şudur. Sıfat fiil eki alan sözcükler sıfat tamlaması kurabilirler. Görünmez Kentler Calvino'nun en iyi romanıdır bence. Dikkat ederseniz burada görünmez kentler. Görünmek mez. Evet, anası mez ardikecekmişin mez ekini almış. Evet, sıfat fiil eki mi diye bakıyoruz. Sıfat görevinde mi acaba? Görünmez kentler. Nasıl kentler? Görünmez kentler. Evet, niteleme sıfatı. Demek ki buradaki görünmez sıfattır. Kentler ismini nitelemiştir. Yani görünmek fiiline eklenen mez sıfat fiil ekimizdir. Ama alttaki örnekte bu mesafeden köyümüz görünmez cümlesinde arkadaşlar. Bakın burada da görünmez kelimesi geçiyor. Ancak dikkat ederseniz buradaki görmek, görünmek, buradaki M olumsuzluk eki, Z harfi de geniş zaman eki olan R, R'in, R'nin olumsuzdan sonraki halidir ve zaten yüklem ve kesinlikle sıfat olarak kullanılmamıştır. Diğer bir dikkatte şudur arkadaşlar. Bazen de sıfat fiil ekli sözcük adlaşabilir. Yani adlaşmış sıfata dönüşebilir. Örneklere bakalım. Çalışan insanlara saygı duyuyorum. Bakın burada çalışan insanlar sıfat tamlaması. Demek ki çalışan kelimesi sıfat, insanlar ismini nitelemiş. Nasıl insanlar? Çalışan insanlar. O zaman çalışmak fiil, an, anası mezar dikecekmişteki an eki. Tamam. Çalışan sıfat fiil eki almış bir eylemimizdir. Aşağıdaki örneğe bakalım. Çalışanları daima severim. Bakın arkadaşlar burada bakıyoruz. Çalışanları daima severim. Sıfat yok. Ama çalışanları kelimesinin kökü çalışmak. Sıfat fiil eki olan ana almış, an ekini almış. Sonra çokluk eki ve belirtme hali ekini almış. O zaman şunu diyebiliriz. Sıfat fiil ekini almış sözcükler, eylemler, fiil kök ve gövdeleri daima cümlede sıfat görevli kullanılmaz. Bazen de adlaşarak isim görevinde kullanılabilirler. Bir diğer fiilimsimiz zarf fiiller, yani ulaçlar, yani bağ eylemler, bağ fiiller. Ekleri şunlardır. Bunun ekleri oldukça fazla. Inca, dıkça, dığında, ken, r, mez, alı, erek, madan, meksizin, a, a, ıp, dı için, cesine, esiye. Yani ekleri oldukça fazla.
Bir de bunun şifrelenişine bakalım. Kenyalı Asiye ince ipi araklamadan gittiğinde oldukça gençti ve mez eki var. Onu da ekledik. Buradaki kırmızı yazılı olanlar arkadaşlar, parantez içinde kırmızı yazılı olanlar ve mez zarf fiil eklerimizdir. Şimdi buradaki dikkat şu: zarf fiil ekli ifadeler, yani zarf fiilli eki almış olan fiil kök ve gövdeleri cümlenin ögelerinden zarf tümleci oluyorlar arkadaşlar. Şayet cümlenin ögelerini bulabiliyorsak, cümlenin ögelerini bularak zarf fiilleri buradan da tespit edebiliriz. Şimdi örneklere bakalım. Eve gidince çocuklarımı göreceğim. Göreceğim yüklem, kim, ben, ne zaman, eve gidince. Gidince, bakın dikkat ederseniz gitmek eyleminden ince, tamam. Zarf fiil eki almış. Tamam, bu zarf fiil. Seni düşündükçe daha fazla özlüyorum. Özlüyorum yüklem. Kim, ben, ne zaman, seni düşündükçe. Düşünmek fiili, evet, dıkça dikçe ekini almış. Zaten de zarf tümleci görevinde. Demek ki bu da zarf fiil eki almış. Örneklerle devam edelim. O aradığında yemek yiyordum. Yiyordum yüklem. Kim, ben, ne zaman, o aradığında. Bakın zarf tümleci, zaman zarfı ve nasıl arkadaşlar aramak fiiline gelen ek zarf tümlecini gösteriyor bize. Ya da zarf fiil ekini gösteriyor bize. Araba sürerken emniyet kemerini takmalıyız. Takmalıyız yüklem. Kim, biz, ne zaman? Araba sürerken. Zarf tümleci. Bakıyoruz sürmek, evet eylem, erken, tamam. Sürmek eylemine gelen bu ek sürmek eylemini zarf fiil şekline sokmuştur. Kadınları korumadan medeni bir ülke olamayız. Olamayız yüklem. Kim, biz, nasıl? Kadınları korumadan. İşte korumak bir fiildir. Madan meden zarf fiil ekidir. O zaman bu zarf fiil. Evden çıkıp gitti cümlesinde ise gitti yüklem. Nasıl gitti? Çıkıp gitti. Bakın çıkmak, ıp, ip, up, üp zarf fiil ekidir. Yine zarf fiili bulmuş olduk. Ve son cümlemiz konuşmaksızın saatlerce bana baktı. Baktı yüklem. Kim? O. Nasıl? Konuşmaksızın. Bakın zarf tümlecidir. Nasıl fiile sordu, yükleme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiğine göre zarf tümlecidir. Kökü nedir konuşmaksızın? Konuşmak. Evet, aldığı eklerle anlıyoruz ki maksız, aldığı eklerle anlıyoruz ki zarf fiil eki almış bu sözcüğümüzde. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdiden iyi çalışmalar. Şayet herhangi bir konunun anlatılmasını istiyorsanız altına yorum yapabilirsiniz. İyi günler.